Korkma titre cano tamam tamam. Aynen her gece falan filan. Çıktı mermiler tabancadan.
Diller kaynasın diller.
Birader scooter sizin mi?
Hangi scooter ya?
Yani şu an bindiğiniz.
Evet evet bizim.
Emin misin?
Evet evet benim. Amına koyduğumun çocuğu.
Alo.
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 Yarrağımın kafası, trolleme beni. Aa doblo var la.
Enişte arabası kanka dur. Dayı pasif misin ya? Beyazlı pasif misin kanka? Tas kafa. Yarrağımın kafası.
Ne diyorsun lan sen?
Pasif misin diyorum da neyse hadi.
Tam götünü sikerim.
Göt deliğinin genişlememiş hali, konuşma lan.
Hiçbir şey yapamazsın hiçbir şey.
Yarrağımın kafası.
Amına koyayım böyle işin ya.
Biz kötüyüz aynen.
Ananın amı.
Oha.
Oğlum onu nereden çıkarttın
Amına
Nereden çıkardın amına?
lan?
korum seni.
Nereden çıkarttın la?
Bacağıma
Nasıl
Ha.
pantolonun arasındaydı.
bacağındaydı oğlum? Pantolonun arasına onu mu sokuyorsun sen?
Biz göremedik ama.
Evet.
Daha büyük gözüksün diye mi?
Ananı korkutmak için.
Neyse kanka ben bunun GoPro'sunu aldım, bir sıkıntı olursa devlette hallederiz.
Tamam al. Tamam al.
Amına oğluna bak.
Amına koyayım.
Nereden çıkardın lan onu?
Götünün deliğinden çıkardı herhalde kanka, ben de bilemedim. Oğlum bu araba ne la? Gay arabası. Reis gay misin, bu araba ne böyle ya?
Tamam sen geçsin lan.
Oğlum gay misin la, bu araba ne la?
Doğru konuş lan.
Oğlum gay misin la? Kanka senin
Doğru konuş.
Kral ee...
ailenin ismi neydi ya? Biz katılmayı düşünüyoruz lan.
Kastra. Hadi canım.
hani annenizin kulağı çınlıyorsa abi onlardan dolayı.
Sen e, şöyle yapalım kanka o zaman. Biz e, sen bizi tanıyorsun tamam mı? Biz şimdi aşiretten bir aileyi kaçıracağız, yanınıza getireceğiz tamam mı?
Oğlum ben daha tekim lan şu an.
Nasıl teksin?
Nasıl?
Bizimkiler e, uyuyor.
Nasıl teksin?
Uyuyor mu şu an kanka? Nasıl uyuyor amına koyayım ya?
Bu ya uykulara gelmiş, ne yapayım?
Silah var mı silah?
Gun shop'um var benim.
Tamam da bize bir silah çöz, bir bıçak bıçak bir şey çöz.
Bize bir silah çöz, öldürelim onları. Yok edelim.
Öldürelim onları, deşelim.
Aileyi alır mısın?
Olur da reis yani bizi bizi e, Fiskos'la Miskos'la uğraştırmadan yani.
Olur reis.
Bir fiskosla miskos falan uğraştırmayacağım ben sizi.
Oo.
Tamam bize kıyafet mıyafet çözelim abi.
Aynen bari kıyafet falan çözelim.
Ben bir ilk başta patronla konuşayım bir.
Ha.
Patronla konuşacağım.
Bu patron gelecek şehre, ben patronla konuşacağım.
Da bize öyle Fiskos'la falan uğraştırma da bize.
Bize aileye al ama tamam mı?
kırk yaşında adamız amına koyayım, uğraştırma bizi.
Tamam pat... Ya ben bir Fiskos'la uğraşsam patron özelden girdim Discord'dan değil mi?
Slash me. Hop! Aldım aldım şu an boyun kilidini.
Ha. O bu ben de böyle bıçağı saplayacağım kanka.
Şu an aldım aldım.
Şey mi oldu?
Boyun kilidini aldım. Boyun kilidini aldım.
Reis sen bize bir bıçak çöz var ya, sen bize bir bıçak çöz reis, biz hepsini yaparız.
Oho. Bu hiçbir şey yapmıyor ki ya. Kardeşim.
Kardeşim selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam, buyurun.
Reis sen patron musun öyle diyor.
Silah almak için şey yaptı tuttu hani.
Mekaniğin ustasıyım ben.
Mekaniğin ustası, patron değil birader.
Ee, reis size bir tane aile, ismi neydi ailenin kanka?
Aşiret dedim bana sen.
Aşiret, evet aşiret size küfür etti.
Ne zaman etti?
Ananıza bacınıza küfür etti ama siz yediriyorsanız okey, benim annem değil sizin anneniz yani.
Aşiretle anlaşmamız var diyorum, anlamıyor musun?
Varsınız amına koyayım lan.
Ya aşiretinizin de amına dayarım.
Abi o motoru bıraksana yalnız ya.
Oo, aşirete mi dedin sen?
O motoru bırak reis.
Reis scooter'ı ver, scooter'ı ver, scooter'ı ver.
Emin misin? Bekle tamam mı?
Allah Allah ne boş adamlar var ya.
Bakayım demiş mi? Albay Bey'i çağırayım ben, öyle bir şey demiş mi? Kaybol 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 kaybol.
Kaybol derken kafayı kırdırtma bana.
Kaybol lan.
Gel şimdi siktim götünü senin.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Amına koydumunun oğlu. Vurmayın aman abi.
Amına kodumun oğlu seni ha? Amına kodumun oğlu.
Ne yapıyorsun? Orospu çocuğu Eightborn'da mı oynuyorsun? Amına kodumunun bebesi ne yapıyorsun sen?
İnsene orospu.
Benim enterkası kanka daha amına koydum amına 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 kodumunun ananı sikeyim.
Amına kodumun oğlu seni ha? Amına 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 amına. <laughs> Ananı
Oldu amına koyayım. Öl- öldüm lan. Yok ölmedim. Tamam. Diğeri öldü mü? Oo, ne yapıyorsun? Amına kodumunun bebesi. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arabayı bin sen.
Senin ananı
Ara arabayı bin.
<laughs>
Ananın amını sikerim senin orospu
Ara arabayı bin.
Amına amına amına
çocuğu.
amın ananı.
amına.
Ara arabayı bin.
Amına kodumun oğlu.
<laughs> Vur öldür onu, öldür öldür öldür. Öldür arabadan uzak. Orros.
Al bindim arabaya, gel bin orospu çocuğu seni.
Oğlum bak O B S kaydı var ha, haberin olsun, birazdan devlettesin.
<laughs> O B S ne kanka? Yeniliyor mu? Amına kodum ya. O C çıkma sikmeyeyim o ananı şimdi. Ha?
Amın oğlu seni.
O C çıkma amına koydum bunun oğlu.
Yatın lan aşağı orospu çocukları size. Sikeriz böyle. Amın oğulları.
Allah Allah, ne artist yapıyorsunuz birader?
Ha.
Dur ben sizin fotolarınızı bir çekeyim de kanka. Rezil olun.
Çek çek çek.
Ne yapıyorsun oğlum? Yapaman yapaman.
Siyah gömlek siyah alt, tamam mı?
Siyah gömlek siyah pantolon altı da kundura çekeriz biter.
Tamam.
Kanka dört yüz dört. Bilmem yapsak mı?
Şöyle kalabalık bir meydanda.
İstesek böyle bir şey yapamayız ha. Orospu
Konuşma.
Ne? Aşiret ailesi online. <laughs> Şimdi arar zaten, bekle. Arıyor <laughs> arıyor. Dur.
Aleyküm. Selamünaleyküm. Kral tanışacağım tanışacağım.
Dur dur. Gelsin mi dur.
Yok. <laughs> Götten sikerim mutu ne amına. Ya oğlum bunlar.
Tanıyamaz oğlum. Hayırdır amına. Şu maskeyi çıkar ama.
Ah, ah, evim evim güzel evim diyelim reis. Bunlarla bir toplantı yapmamız lazım ya zaten. Götleri kalkıyor sürekli.
Ee, diyelim emlakta toplantı var, çabuk gel diyelim. <laughs> Çekelim tüm herkesi buraya, toplantı yapalım amına. Aleykümselam.
Selamünaleyküm beyler. Bayım sizin toplantı olacaksa e, biz toplantınıza katılmak isteriz beyefendi.
Evet. Tamam, bir patrona ulaşın size. Ben fazla bilgi bilmiyorum.
Ee, aynen patronumuz ne zaman gelir?
Bizim patron ne zaman gelir ya şeye, o e, şehre? Biz şöyle içeri geçelim o zaman.
Aynen biz içeri geçelim de biraz.
Reis biz yeşillik için geldik ama.
Şurada yapalım gel. Buyurun beyler.
Ee, beyler bizim arkadaşlar size yardımcı olur, bekleyin biraz.
Abi maile bak, orada şey yazıyor ya.
Şey fiyatlar mı?
Ne fiyatı?
Yok sana demedim. Şey bizim fiyatlar nasıl değil mi?
Bana da. İyi iyi.
Abi o toplantı vakti orada yazıyor.
Ha, dört. Tamam tamam sıkıntı yok kanka, biz şey izin alırız. Bizim bir iki üç işimiz var da kanka, bizim aileye laf atılmış. Onların bir şey yapmaya gidiyoruz. Bir toplantı yapacağız onlarla özel ikimiz.
Tamamdır abi.
Onlarla biraz şey yaptıktan sonra reisim biz gelir, gel, buraya gelip size toplantı.
Toplantıya katılırız yani.
Aynen toplantıya katılacağız. Senin üzerinde şey var mı kanka?
Kim?
Kesici izledici bir şey varsa kanka onu bir yere koy.
Ne?
Ölünce falan gitmesin. Sıkıntı olabilir, olabilir.
Önce derken yaralanınca.
Siz kimlerdensiniz?
Sonra kanka bizim biz şey aşiret ya.
Aşiret mi?
Bizdeniz.
Sıkıntı yok. Aynen aynen.
Bizdeniz oğlum.
Tamam tamam. Kimler geliyormuş?
Dostlar ne ya? Kanka işte e, kimin geleceğini çok bilmiyoruz da. Biz çünkü şey yani biraz yeni atandık gibi bir şey oldu kanka. O yüzden.
Ee, bugün şeye gittik bizim mekaniğe. Bunu koyayım, adamlar konuşurken aşiretle ilgili bir şey duyduk.
Aynen.
Hani duyduk bize laf falan ediyorlarmış analarımıza falan.
Biz de dedik ki
Onlarla falan konuşacağız.
Tamam çökek.
aynen özel olarak yardımcı olalım arkadaşlara.
Reis yeşillikçi var mı?
Buyurun geçin siz içeri.
Nereye?
Burada bekleyin. Ben iki dakika arkadaşları mailden çağırıyorum, size hemen gelirim hemen beyefendi.
Aynen.
Tamam.
İsminiz neydi bir alabilir miyim?
<laughs> Allah Allah. Kanka bizim o bozdurma yerimiz aşağıdaydı değil mi?
Beyler siz bize verin hemen kanka.
Aynen öyle.
Siz bize verin. Biz şey yapalım aşağıda.
Şurada değil mi ya? Şurada bir şey var ama yerli.
Yok biz şey şu an bayağı yeni olduğumuz için biz aşağıda yapabiliyoruz diye bir şey yapıyorum.
Siz aşiret misiniz siz de?
Aşiret aşiret.
Aynen.
Kıyafetler farklı ama.
Yok kıyafetler zaten sadece alt üst siyah olsa yeter dedi yani. Belli olsun da yeter dedi.
Ha, aynen.
Arkadaşıma istiyorsanız.
Tamam geçelim aşağıya.
İş güç ya, ne yapalım bize. Benim şeydeki isim farklı amına koyayım. Selamünaleyküm. Konum atabilir misin bana? Malikane. Tamamdır, geliyorum.
Selamlar bayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne alacaktınız şimdi?
Ne var elinizde beyler?
Bıçak, e, bıçak, sopa, yani işte bıçak ve sopa var yakın dövüş olarak. Taşı koltuğa da oturabiliriz.
Oturalım da.
Tabii.
Sıkıntılı yerlere oturmayalım da.
Tabii tabii.
Şimdi senin saydığın şeyler bize e, çok ucuz geliyor.
Kendime şey yapamıyorum ya.
Pardon pahalı geliyor. Çok pahalı söylüyorsun da böyle.
Sizin bütçeniz nedir?
Bizim bütçemiz şu an bir hemen bir bakmak istiyorum reis. Ee, <laughs> sende ne kadar vardı? Şey Abdullah.
Biz bir özel konuşalım seninle gel. Ee, lavabo ne taraftaydı beyefendi?
Lavabo ne taraftaydı?
Şöyle gelin.
Biz beraber gidiyoruz da lavaboya.
Vazgeçemiyoruz. Süt kardeşiyiz de biz.
Şöyle.
Heh.
Tamam. Biz burada kalmışız.
Tamamdır biz şey yapalım.
Ee, şey yapın. Tamam. Konuşalım onu ya. Ne kadar var Discord'dan söyle.
Oğlum ne olacak? yüz yirmi bin de sende var. Yani toplam yüz otuz dört bin falan dedik.
Oo!
<laughs> Oo ne koktu lan öyle. Oy oy.
Oo, on kilo, on kilo.
Lan ne güzelmiş lan öyle.
Al al. Vitamin abi.
Oo A B C D E F G vitamin oh.
Oo. Oo.
Oo.
Oo.
Oo. Bayım biz e, <laughs> bayağı bir düşündük de e, bizim bütçemiz şu an yüz otuz dört bin T L.
Evet bayım. Nerede kalmış?
Bize bir e, fiyat şey yaparsan
O fiyata hiçbir şey gelmiyor vallahi.
kaç para ya en ucuz, en ucuz şey? Bu arada beyler aşiretiz biz, haberiniz olsun yani.
Malikanemize şekil yapmaya mı geldiniz siz?
Ya.
Yok dostum ne alakası var.
Silah almaya geldim.
Silah almaya geldik de.
Silah almaya mı geldiniz?
Hmm.
Yani silah almaya geldik de bütçemizi karşılamadı yani. O yüzden yani para kasıp geleceğiz.
Biz de para kasıp geleceğiz.
Patrondan isteyeceğiz. O yüzden yani.
Araçtan belli zaten.
Allah aman abim canım abim aman.
Aga ne yapıyorsun?
Allah.
Ne yapıyorsun?
Sıkma sıkma orospu oğlu sıkma. Ananı götünden sikeyim sıkma.